Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok yemyeşil bir piyasayla birlikteyiz. Bu Doge lanet olası Doge yine uçmuş durumda. Videoya geçmeden önce kısaca kanalımızdan bahsedelim. Coin Aslanı kanalına abone olup yepyeni efsanevi videolardan da haberdar olabilirsiniz. Çünkü dün niye diyeceksiniz? Çünkü dün paylaştığımız 2023-24 milyoner edecek altcoin sepetini paylaştıktan bir gün sonra deli karlar yaptı hepsi de. Çok iyi yükselişler yaptılar. Özellikle Ethereum'da vardı, ceek VR vardı, Raca vardı, Bone vardı, Leash vardı. Bunların hepsi size çok iyi kazançlar elde ettirecektir. O yüzden kanalımıza abone olup sonraki videoda da hangi coin'den analiz, fiyat ve analiz hedeflerini paylaşmamızı istiyorsanız yorumlar kısmında da yazabilirsiniz ki abone olun, bir an önce 1000 abone ulaşalım ki canlı yayınlar açıp birlikte birbirimize moral ve motivasyon verelim. Bitcoin dominansı 38, Ethereum çok güzel yükselişler yaptı ve bugünkü konumuz ise ceek VR. ceek VR çok güzel yükselişler yapmıştı dün. OKEx borsası listeleme haberi geldiği için 31 Ekim'de listelenecek OKEx'te. Ben OKEx'ten sonra Binance listelemesinin kesinlikle geleceğini düşünüyorum. O yüzden kesinlikle Jack'leriniz elinizde varsa satmayın. Tabi alsat yapanlar OKEx'te listelendiği zaman satışını yapabilir. Çünkü listelemeden sonra güzel bir yükseliş gelip ondan sonra tekrardan satış yapıyorlar. Ayı piyasasında olduğumuz için. Ceek VR'ın Binance listelemesi niye gelecek? Çünkü Binance'da şuradan Etherscan'dan ve BSC Scan'dan bakarsanız Binance'ın alım yaptığını görürsünüz. Zaten farklı cüzdanlarla alıyor. Yani bunların hepsi Metaverse projesi olduğu için çok büyük yerlere geleceğini ben inanıyorum. Çünkü biliyorsunuz ki 805 milyon dolaşım arzımız var ve 1 milyar toplam arzımız var. Dolaşımda sadece 805 milyon var. Aynı Luna gibi biliyorsunuz ki Luna 1 milyar arzla 129 dolarlara çıkmıştı. Şu an Jack'in fiyatı çok çok düşük. Ben Jack'in en az Binance listelemesinde 15 doları göreceğini düşünüyorum. 15 veya 20 dolara iğne de atabilir. O anki hype'a bağlı daha da yükselebilir ve daha da düşebilir. Bunu kimse bilemez. Ceek VR'ı Binance listelemesi geldikten sonra komple elinizden çıkarın. Çünkü Binance'dan sonra çok güzel düşüşler <laughs> yapacaktır. Ama 2024 rallisinde tekrardan Metaverse dalgası geldiği zaman Jack çok güzel yükselişler yapacaktır. Ondan sonra zaten Jack'in doğru düzgün hangi borsalarda olduğunu bakabiliriz. Coinbase'de yok. Çoğu yerde yok zaten. Yani bunu da portföyünüzde bulundurabilirsiniz. Zaten 2023-24'te altcoin sepeti videomuzu da paylaştık. Şuradan izleyebilirsiniz. Çok güzel yükselişler yaptı. Bone Coin videomuz da var. Bone'de çok güzel yüksel. Özellikle Bone'de bakın bak. Bone'de <laughs> Vakti gelince göreceksiniz yani. O yüzden şimdi bir şey demiyorum. Karar sizin. Ben boş şeyler paylaşmam çünkü dün bu videomda milyoner edebilecek altcoin sepeti videomdan da bahsettim. Ben boş coinler asla paylaşmam çünkü çok saçma sapan kanallar var. Sizi yanlış yönlendiren kanallar var. Bu yüzden kaybediyorsunuz. O yüzden kanalımıza abone olup yepyeni videolardan da haberdar olabilirsiniz. Bakın çoğu borsada zaten yok. Saçma sapan borsalarda burada bir KuCoin var, Huobi var, Gate.io var. Bir de onların diğerleri zaten hacimleri düşük. O yüzden CEEK VR'ın ben elinizde tutuyorsanız buradan alım yapmayın. Biraz daha düşerse oradan alım yaparsınız. Özellikle OKEx listelemesinden sonra bir ay sonra alabilirsiniz CEEK'i tekrar. Çünkü o zamana kadar düşmüş olur. Alın, 2024 rallisinde inanılmaz derecede karlar yapacaksınızdır. CEEK'in arz yakımı hakkında herhangi bir fikrim yok. Arzlarını yakmasalar dahi Luna'yı biliyorsunuz. Luna da bu fiyatlardaydı. Luna hatta 0.2 sentlerdeydi. Aynı CEEK'in fiyatlarındaydı. Luna 120 dolarlara kadar çıktı. Bu piyasada neyin ne olacağını bilmiyoruz. O yüzden güzel yatırımlara, güzel projelere yatırımınızı yapın. O yüzden size çok güzel bir efsane. Bakın pişman olmamanız için şimdiden şu altcoin sepetini koydum buraya. Çünkü rally dönemi geldiği zaman keşke bu videoyu izleseydim de bunları alsaydım. Bu videodan haberim olsaydı şu an milyoner olacağım diyeceksiniz. Bakın bu sözümü de buraya yazıyorum. Dün bu videoda da söyledim. Bundan sonra çok iyi yükselişler geldi zaten. O yüzden şimdiden kanalımıza abone olup bu videoyu beğenerek de bize destek olun. Bir an önce bir 1000 aboneye ulaşalım ki birlikte çok güzel fiyat ve grafik analizlerine birbirimize destek ve moral de veririz. O yüzden kanala abone olduğunu düşünüyorum. CEEK'le ilgili haberler şu anlık herhangi bir şey yok ama Binance listelemesi OKEx'ten sonra Binance'ın geleceğini düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere.